Sayın seyirciler, koronavirüs etkisini yitirmiş gibi davranılıyor ama uzmanlara göre yeni dalgaların yaşanmayacağının garantisi yok. Türkiye bu aşılama oranıyla hazırlıksız yakalanma riskiyle karşı karşıya.
Pandemi bitti ya da bitecek ya da bitiyor demek çok gerçekçi değil.
Daha önceki 4 dalgada da olduğu gibi biz hep iniş koluna gelince bu iş bitti, vakalar azalıyor diye tedbirleri kaldırıyoruz. İstisnasız hep böyle yaptık.
Toplu ulaşım gibi kapalı ve havasız ortamlarda maske ve 12'den sonra müzik yasağı hariç tüm tedbirler sona erdi. Salgın neredeyse unutuldu. Oysa Sağlık Bakanı'nın artık sosyal medya hesabından paylaşmadığı koronavirüs tablosunda her gün 100'den fazla can kaybı geçiyor kayda. Son bir haftada 860 kişi hayatını kaybetti.
Neden bu kadar kişi ölüyor hocam diyorsunuz. Kim onlar? Yeterli doz aşılı olmayanlar, 65 yaş üstü olanlar, kronik hastalığı olanlar.
Açıklamalarda öyle bir hava yaratıldı ki bu iş artık bitti, sonuna geldik ve aşılama durdu Türkiye'de. Test politikamızı değiştirdik. 400 binin üzerinde test yaparken 200 binlere düştü.
Esnetilen tedbirler, kaldırılan test zorunluluğu, koronavirüs gibi aşılama da gündemden düştü. 3 dozda henüz %32'ye ulaşılabilmişti. Türkiye'de aşılama orada kaldı. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü'ye göre 20 binin altında gözüken vaka sayısı da daha fazla.
Yani şu andaki sayılar tüm Covid pozitifleri yansıttığını düşünmüyorum ben.
10 katı kadar bizim gerçekte vakalarımız var. O gün vaka sayısı 20 bin açıklandı. Onun 200 bin olduğunu düşünmek lazım.
Aşısızlar ve kronik hastalığı bulunanlar koronavirüsü ağır geçirmeye devam ediyor. Vaka sayılarındaki düşüşse her an tersine dönebilir uzmanlara göre.
Yani bizim bağışıklığımız toplum olarak artacağı yerde giderek azalıyorlar. Aşı yok, tedbir yok. Böyle bir ülkeye inşallah insaflı davranır virüs.
Şeylerine bak yapılıyor.